Bugünün konsepti küçük anlar ama o küçük anlardan doğan büyük anlamlar. Ben de küçük bir anda kendime böyle bir labrum kasımı yırtarak büyük bir değişim yarattım açıkçası. Ama merak etmeyin, inşallah bir iki hafta içerisinde yine iki ayağımın üzerine de böyle rahatlıkla basarak yine konserlerde inşallah sizlerle beraber olacağım ve şarkılarımı paylaşmaya devam edeceğim. Ama bugün de önceden söz verdiğim için sizlerle beraber olmak çok istedim. Ve sizinle tabii ki bugün labrum kasımı nasıl yırttığımı <laughs> paylaşmayacağım. Onun için gelmedim ama benim hayatımda küçük gibi gözüken, sonrasında büyük değişimler yaratan o anları size paylaşmak istiyorum, o anlardan bazılarını. Ama bugünlerde belki biraz kendi rahatsızlığımdan ötürü, belki de biraz dünyadaki bütün bu karşılaştığımız durumlardan ötürü ne yatağa yatasım geliyor, ne yataktan kalkasım geliyor, ne bir anlam arayasım, bulasım geliyor, ne de parmağımı oynatasım geliyor açıkçası. Eminim siz de bazen benim hissettiğim bu duyguları hissediyorsunuz. Hani böyle olur ya, kırçıllı battaniyeler olur ya da dik yakalı kazaklar olur, böyle etinize batar, öyle bir sıkıntı oluyor bazen. Yani baktığımız zaman dünyadaki bütün bu kutuplaşma, bütün bu nefretin, ötekileştirmenin artması, gösteriş pornografisi, sahte ve yapay, sakil olan her şeyin doğal olanın önüne geçmesi, kötücül olan her şeyin daha güçlü gözükmesi ve daha çok alkışlanması böyle bazen beni alt üst ediyor. <sighs> Parsel parsel satılan zeytinlikler gibi böyle içimdeki ağaçların devrildiğini hissediyorum bazen. Hani adı sosyal medya olsa da aslında çok ironik bir şekilde hiçbir şekilde sosyal olmayan ve bizi antisosyalleştiren, bizi birbirimize kırdıran sosyal medyadaki linç kültürü bazen nefesimi böyle baltayla kökünden kesiyor gibi hissediyorum. O zaman da elim ayağım buz kesiyor. Tam içim dondu, kalbim dondu derken yine de böyle içimde bir mutluluk üreten tuhaf bir <laughs> taraf var. O böyle bir umut olarak kıpırdanmaya, yeniden umutlanmaya başlıyor. Şarkılar mırıldanmaya başlıyor. Ben de o zaman onunla beraber, onun enerjisiyle, o umut enerjisiyle sağdan bir nota çeviriyorum. Atlıyorum üzerine. Karışıyorum gökyüzüne. Ondan sonra bir nota daha çeviriyorum. Armoni denizinin içine uçuyorum onunla beraber ve başlıyorum şarkılarımı bestelemeye. Salına salına. Ama biliyor musunuz, o Müziği, şarkıları tek başına bestelemek, o armoni denizinde tek başına yüzmek yetmiyor. İnsan paylaşmak istiyor, anlatmak istiyor. İşte sizlerle bunları paylaşmak istiyorum ve onu yapamadığım zaman çok büyük bir yalnızlık kuyusunun içine düştüğümü hissediyorum. O kuyuda olmak da zaman zaman çok can yakıyor. Biliyorsunuz dünya her gün daha çok kalabalıklaşıyor. İşin tuhaf tarafı yalnızlık da bir o kadar çok artıyor. Kalabalıklaştıkça yalnızlığın azalmasını beklerdik normalde ama artıyor. Çünkü aslında yalnızlık insanların fiziksel yokluğundan değil, anlamlı şeyler paylaşacak insanların yokluğundan kaynaklanıyor. Ben de çok düştüm o yalnızlık çukurlarına, çok fazla düştüm, çok kereler düştüm. Belki de oralardan bir kariyer yarattım. İstanbul'a geldiğimde, Ankara'dan geldim ben, üniversiteyi bitirdim. Yüksek lisans yapmaya İstanbul'a geldim ama aslında müzik yapmaya geldim. Tek hayalim müzik yapmaktı. Ama o kadar yalnızdım ki Allah'ın bir kulu yoktu ya İstanbul'da tanıdığım. Hani böyle müzik piyasasından tanıdığım kimse yoktu sanmayın. O zaten yoktu da hani arkadaş olarak da kimse yoktu yanımda. Ve o yapayalnızlık içinde debelenirken aynada bana bakan kıza baktım ben de. Kendime baktım. Dedim ki ona, yalnız değilsin. Yalnız değilsin, yüzüme baksan fark edersin, elimi tutsan hissedersin. Bir şarkı yazdım ona. İlk albümde Yalnız Değilsin şarkısını. Hakikaten böyle bakıyordu yüzüme, bir gözünde umutsuzluk, bir gözünde de mutlaka başaracağım hissi ve o iki <laughs> duygu arasında böyle sıkışıp kalmış kalbiyle bana bakıyordu. Şarkılarını böyle sizlere ulaştırmamı bekliyordu hevesle. 1.57 boyu vardı. Hala uzamadı görüyorsunuz. <laughs> 1.57 boyuyla böyle tuhaf şarkıları, enteresan sesi, elinde gitarı bekliyordu benden şarkılarını ulaştırmamı sizlere. Ben de baktım ona, devam ettim. Dedim ki, bazen anlayan yok mu dersin, yorulsan da vazgeçmeyensin, yine de yola devam edersin. Bazen de umutların tam tükendiğinde her gecenin sabahı var, sen gülümse dedim ona. Gülümser gibi oldu. Tam da gülemedi. Çünkü böyle çok inanmadı bana, biliyorum. Ya inanmak istedi ama pek de inanamadı. Sonra tuhaf insanlarla karşılaştı. Böyle şucular, bucular, ocular, tayfalar, kankalar. Onlar hep böyle birbirinin sırtını sıvazlıyordu. Birbirlerine destek oluyorlardı ama ondan da onlar gibi olmasını bekliyorlardı. O gruplara ait olmasını, belirli kalıplara girmesini, belirli kodlarla hareket etmesini. Dışlanılmak pahasına girmedi aralarına. Çünkü biliyordu ki bazen kendine yaklaşabilmek için başkalarından gitmek gerek.
Ve kendine daha çok yaklaştı. Çünkü kendi olamadıktan sonra bütün bu dert ne olacaktı ki? Yani kendi müziğimi yapmak istiyorum deyip başkalarına benzemek çok mantıksız olacaktı. O da dışlanılmak pahasına, desteklenmemek pahasına kendi olmayı seçti. Yine de eninde sonunda bir şekilde başardı ilk albümü çıkarmayı. Bu sefer de radyo TV'ler dediler ki ya bu bizim bildiğimiz pop müziğe çok benzemiyor. Yani ne yapacağız şimdi? Risk almayalım, biz bunu çalmayalım dediler. Çoğu çalmadı. Bu sefer başladı kara kara düşünmeye. Hani yalnız değildim ben diye diye. Biraz da benden hesap soruyor. Yalnız değildim hani diye. Ve zaten işin acı tarafı gerçekten de bizim bu acılarımız yara aldığımızda değil de yaramızı asıl kimse umursamadığında, kimse duymadığında başlıyor esas acı. İşte o da aslında duyulmadığını, görülmediğini, anlaşılmadığı hissettiği için çok canı yanıyordu. Böyle armoniyi çalmıştı sanki birileri. Böyle daha öncesinde şarkılarının rengi vardı da sanki hepsi sararmıştı şimdi. Notalar içine içine, içine içine ağlıyordu. Hıçkırıklar olur ya böyle tutarsın böyle içinde böyle patlar. Şarkılar <laughs> piyasada patlamıyordu ama içinde patlıyordu şarkıları. Tüm artık kalbindeki majörler tükenmişken, bitti derken, her şey elden gitti derken bir mail geldi aniden. Mail'da 14 yaşındaki bir genç kız şöyle söylüyordu. Aydilge abla, ben lösemi hastasıyım. Hastanede kalıyorum geceleri. Gece yarısı korkuyorum, uyuyamıyorum ama gece yarısından sonra senin şarkın çıkıyor. Yalnız değilsin diyorsun bana. Yalnız değilsin, elimi tutsan fark edersin. Sesimi duysan hissedersin diyorsun bana. Sanki bana yazmışsın o şarkıyı. Bir şekilde rahatlıyorum. Bir şekilde uykuya dalmayı beceriyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bu şarkı benim kalbimden ve elimden tuttu diyordu. O mail benim bütün hayata bakış açımı değiştirdi. Milyonlar beni dinlesin istiyordum. Gerçekten öyle istiyordum. Ama anladım ki milyonların dinlemesinin hiçbir önemi yok. Lösemi hastası bir kız biraz daha rahat uyuyabiliyorsa benim bir şarkım sayesinde devam etmeye değerdi. Bu her şeyden önemliydi. O diyordu ya şarkın elimden tuttu, kalbimden tuttu. Esas onun o maili, esas onun o içini döküşü benim bütün kalbimdeki o kuyulardan, yalnızlık kuyularından öptü de çıkardı beni. Onun sayesinde bambaşka bakmaya başladım hayata. Şimdi milyonlar dinliyor şarkılarımı ama ben hala o bir kişi için yapıyorum. Belki o bir kişi sensin, belki sensin, belki sensin. Yara kardeşimsin benim. Duyuyorum acını, hüznünü, neşeni. Bir benzerimsin benim. Yara kardeşimsin. Yalnız değilsin. Hissediyorum seni.
Yara kardeşliği benim için gerçekten çok anlamlı, çok önemli. Sizlerle kurmaya çalıştığım bir bağ müzik anlamında. Ama bazen sizlerin dışında da başka canlılarla kurabiliyorum o yara kardeşliğini. Çok tatlı bir küçük martıdan bahsetmek istiyorum size. Onunla da bir yara kardeşliği kurduk. Geçenlerde olan bir olay bu. Bu sefer sevgili eşim Utku Barış da var hikayenin içinde. Sahilde yürüyoruz. Küçük bir martı gördük. Misinaya dolanmış bütün böyle vücudu. Gagasında da sahte yem var. Ama nasıl çırpınıyor, bir şey de yapamıyor. Sahildeki herkes bakıyor, ah vah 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 falan diyorlar. Kimse de yardım etmiyor. Sadece vahlıyorlar. Eşim eskiden bir hayvan aktivisti olduğu için, biraz da bu işlerden anladığı için hemen öne atıldı böyle martıya doğru. Martı onu görünce böyle bir korktu. Dedi ki bu adam bana zarar verecek yani, geliyor bir şey yapacak bana. Ondan sonra daha çok ciyaklamaya başladı, daha çok böyle çırpınmaya başladı. Ben de ona diyorum ki, Martı'ya diyorum ki Martı sanki beni anlayacak. Martıcığım korkma, Martıcığım korkma, biz iyiyiz, bak sana yardım edeceğiz diyorum. Tabii anlamıyor beni. Neyse eninde sonunda eşim tuttu Martı'yı. Bu sefer tutunca iyice çırpınmaya başladı. Dedi bu kötü bir adam yani, bu zarar verecek bana. Kesinlikle bana zarar verecek. Emin oldu artık. Utku'nun parmaklarını gagalamaya başladı. Eninde sonunda Utku bir şekilde misinadan Martı'yı kurtardı. Gagasındaki sahte yemi de çıkardı. Martı bir rahatladı. Kanatlarını böyle böyle açtı. İşte sahilde bir bayram havası esmeye başladı. Herkes alkışlıyor Utku'yu, Martı'yı. Sonra Martıcık öyle bir meleğe benzedi ki böyle kanatlarını kocaman açıp, ay tam bir melek ama görmeniz lazım. O kadar da güzel. Sonra yukarı doğru uçtu. Böyle bir daire çizdi. Bana şey gibi geldi, sanki böyle bize teşekkür ediyor, öpücük atıyor gibi geldi. Öyle hissettim. Ondan sonracığıma, şimdi çok realistseniz, tabii teknik üniversitede de okuyorsunuz. <laughs> Diyeceksiniz ki aman Aydilge ya kuş işte uçmuş gitmiş, ne öpücüğü falan filan. Ama ne bileyim bana öyle düşünmek daha hoşuma gitti benim, böyle bize teşekkür ediyormuş gibi yapması. Ama inanın teşekkür etmesi de önemli değil. Çünkü bana o kadar o küçük an, onun o verdiği mutluluk o kadar büyük bir yine farkındalık yarattı ki bende. Dönerken yolda şunu düşünmeye başladım. Acaba biz de bu martı gibi bize yardımcı olmaya çalışan, başta kötü gibi görünen şeyleri fark edemeyip, onları öcü, kötü, düşman belleyip aslında sonradan iyi olduğunu mu fark ediyoruz? Ya da o çok kötü sandığımız şeyler aslında iyi olabilir mi? Şifamızı sağlıyor olabilir mi? Yani Utku'yu canavar olarak düşünüyordu ama aslında şifası Utku'daydı. Başımıza gelen kötü şeyler de bazen büyük resmi göremediğimiz için bizim için bir felaket, korkunç bir durum gibi geliyor olabilir mi? Yani polyannacılık oynama Aydilge diyebilirsiniz ama bazen düşünüyorum sizin de başınıza gelmiştir. Ne bileyim işten atılırsınız mesela ama yeni kendi işinizi kurmanızı sağlar bu durum. Sevgiliniz terk etmiştir, dünya başınıza yıkılır. Sonra bir bakarsınız ki aslında olması gereken, gelmesi gereken gerçek aşkla gelen kişi için aslında o yer açmıştır giderek. Yani aslında kaybettim sandığınız kişi kurtulduğunuzdur. Bütün böyle bu tarz şeyler eminim sizin de başınıza gelmiştir. Bazen düşünüyorum mesela bu ameliyat sürecinde bilmeseniz doktorun doktor olduğunu, bir düşünsenize benim bacağımı 15 santim dışarı çıkardılar, çektiler. Ondan sonra kemiğimi yontuyorlardı, kesiyorlar, biçiyorlar. Burnumda, ağzımda hortumlar. Baktığınız zaman bayağı kadınlar, adamlar bana işkence ediyor. İşkence masası orası yani. Aa dersiniz, neler yapıyorlar Aydilge'nin kolunu bacağını çıkarıyorlar. Ama biliyoruz ki onlar doktor. Bildiğimiz için de şifa verdiklerini biliyoruz. Ama bazen hani işte farkında olmadığımız zaman o kötü gördüğümüz şey, dediğim gibi hayatım mahvoldu dediğimiz şey belki de bize bir işaret, bir aracı, bir anlatıcı olarak geliyordur. Ağrıları düşünüyorum. Ağrıları kimse sevmez. Benim de bacağım çok ağrıyor. Üstüne basamıyorum ya. Hiç ister miyim? İstemem. Ama ağrılar olmasa aslında vücudumuzun hastalandığını nasıl anlayacağız? Anlamayacağız ve de hemencik öleceğiz yani muhtemelen. İğneyi düşünüyorum. Her gün iğne oluyorum mesela. Canım yanıyor ama iğneden şifa geliyor aslında. O iğneyi olmasam Allah korusun belki pıhtı atacak bir şey olacak. Onu korumak amacıyla oluyorum. Sonra kaslarımızı düşünüyorum. Bir sürü insan spor salonuna gidiyor kas yapmak için. Eminim sizin aranızda da çok güzel kadınlar, çok yakışıklı erkekler, hepiniz pırıl pırılsınız. Belki sporu da seviyorsunuz. Kaslarınızı daha geliştirmek istiyorsunuzdur. Ağırlık kaldırıyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz, emek veriyorsunuz. Bazen diyorum ki ruh kaslarımızın, kalp kaslarımızın gelişmesi için de o ağırlıkları, o acıları kaldırmamız mı gerekiyor acaba? Yani bunlar bu kadar kötücül olmanın yanı sıra olmaktan ziyade bizi biraz büyüten, biraz bizi biz yapan, biraz ruh kaslarımızı geliştiren şifacılar olabilir mi? Öyle de bakabilir miyiz acaba diyorum. Ya da yıldızları düşünüyorum. Yıldızları hepimiz çok severiz. Ay yıldızları izlemeye bayılırız. Karanlığa da kötü anlamlar yükleriz. Ay karanlık. Oysa karanlık olmasa yıldızları göremeyecektik.
Karanlık sadece karanlık olmaktan ziyade aynı zamanda yıldızları görebilmemiz için bir fon sağlıyor aslında. Yağmurları mesela severiz, bereket, bolluk geldi deriz. Ama bulutların toplaşmasından hiç hoşlanmayız. Kara bulutlar toplanıyor gene deriz. İyi de yağmurun yağması için bulutların toplanması gerekir. Mutluluğun yağması için de belki bazen bulutların toplanması gerekiyor. Bu bir hazırlık aşamasıdır belki. İyiye evrilen bir hazırlık aşaması, kötü dediğimiz şey belki de. Tabii ki diyeceksiniz ki ya Aydilge, tamam güzel, iyi, hoş ama yani bir sürü de kötülük, fenalık var. Var, var, olmaz olur mu? Bilmez miyim? Ya en az, en hafifinden, yani kendimden örnek vermek gerekirse ben de diyorum şimdi, yani ne gerek vardı bu işe, bunun olması, ne güzel konserlerim, sizlerle beraber hopluyorduk, zıplıyorduk, eğleniyorduk, paylaşıyorduk. Şimdi yürüteçle yürüyorum. Ne gereği vardı şimdi bunun diyorum. Böyle düşündüğüm zamanlarda da benim şu <laughs> 15 dakikadır size anlatmaya çalıştığım şeyi aslında iki cümleyle anlatmış olan Şems'in sözü geliyor aklıma. Bazen diyorum işte ay alt üst oldu hayatım, bak bir de yürüteçle yürür hale geldim diyorum ama Şems de diyor ki hayatım alt üst oldu diye üzülme. Nereden bilirsin altının üstünden daha iyi olmadığını. Çok teşekkür ederim.